Evet sevgili izleyiciler, daha önce canavarı gördüm diyen mazotçu kardeşimiz
Yani ben Azad'ın kafası.
şimdi canavarla sohbet ettiğini iddia ediyor.
He, he.
Doğru mu?
Gerçek abla. Hege biz yalan söylüyorum. Bütün Türkiye bizi götünde parmak koysun. Şimdi biz bir gün bizim köyün yolunda gidiyorum. Biz bir de baktım bizim köyün yolunun tam ortamda bir tane canavar oturmuş sigara içiyor. Biz dedim selam aleyküm canavar. Dedi aleyküm selam insan. Biz dedim siz niye burada sigara içiyorum? İnsana zehir veriyorum. Demani insanı zehirliyor. Bize dedi ama biz gölümde sigara içiyorduğum zaman sigaram yaş oluyor. O yüzden biz dışarı çıkıp sigarayı orada içiyorum.
Peki bu defa korkmadınız mı?
Yok abla, biz onlar artık samimi olmuşum. Artık biz gidiyorum, elimi veriyorum, o elini veriyor elime. Biz artık arkadaş olmuşum, dost olmuşum onunla. Canavar çok iyi bir canavar.
Peki istediğin zaman onu görebiliyor musun?
Tabii abla, tabii.
Nasıl?
Şimdi onun numaramı var bizde. Bizde cep numaramı var. Numaramı vermiş bize. Geçen gün de biz dedim bizi niye aramıyorsun? Dedi. Dedi abi, o da dedi abi bizim kontörün bitmiş. Biz dedim ve yarağım. Biz size geçen gün 100 kontör yüklemedim. Bize dedi hemen bizim kontör bitmiş. Mego göt viran. Peki niye kontörün bitmiş? Bize dedi biz güneşlenmek için çıktım dışarıya. Telefonu bir de koymuşum taşın üstünde. Bu
Canavar mı?
amısına koyduğum inci kefalleri gelmiş, sevgilisini aramış, kontörümü yemiş, o yüzden kontörümü. Biz dedim o zaman inci kefalini de amısına koyup sen de amısına koy.
Siz bayağı bir samimi olmuşsunuz artık.
Ve çok arkadaş, çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaşlar. Eğer siz de yani bir ara sıra ona kontör alsanız çok sevineceğim.
Alırız artık.
Telsim kullanıyor, 0543 kullanıyor. Cep aile, o da ailesi var ya. Onun canı çok sıkılıyor abla bazen. Biz dedim ki canavar, sordum, biz sordum.
Sormadınız mı?
Biz dedim canavar sizin canım niye çok sıkılıyor? Bize dedi bizim bir tane karı var. Abi orospu olmuş, ortalığa düşmüş. Biz dedim vay vay, biz çok üzüldüm ama bizim elimden bir şey gelmiyor. Onun karısı, onun namusu.
Peki sana başka bir şeyler sordu mu? Neyle ilgili konuştunuz?
Valla abla bize dedi sizden mazotun litresi kaçadır? Biz dedim 930 bin lira. Dedi vay sizin amısına koy, çok baha satıyorsunuz, bizde 730 bin liradır dedi. Biz dedim ama canavar bizde çoluk çocuk var, onlara bakıyorum. O yüzden.
Peki o da mazot ticareti yapıyor mu?
Eskiden bir tane onun kamyonu vardı, Ford, eski Ford böyle, kasası büyük. Onun içinde böyle mazot getiriyormuş. Sonra askeriye bunun kamyonu yakalamış. Bu da zaten bunalıma girmiş, kendini atmış göle.
Peki başka bir şey sormadı mı?
Valla dedi bizim Van'ın durumu nasıldır? Dedi bizim Van'ın durumu nasıldır? Biz dedim iyi de dedi ben de siz izlemiyorsunuz mi? Dedi hayır biz izlemiyorum çünkü suyun içinde televizyon yanıyor, cızırt yanıyor, kel oluyor. O yüzden televizyon yoktu gölümde. Onu sordu. Bir de dedi biz muhtara oy vermişim. Muhtar bize söz vermiş, demiş suda denizde bir tane uranyum var. Uranyum bizim midemizi zehirliyor, ciğerimizi zehirliyor. Biz söz veriyorum size, siz bize oyumuzu verin, biz çıkaracağım o uranyumu. Muhtar hala çıkarmamış. Herhal muhtarla konuşuyor. Bir arayalım.
Seviniriz.
Bir arayalım onun cep numarasını da tabii canavarı arayacağım, konuşacağım, benim arkadaşımdır o.
Canavarı mı arayacaksınız?
Hemen numarasını çevireceğim. Kontörüm de gitmiyor ha, 5 dakikada bir tane kontör gidiyor canavarla. Cep ailedir, o da bende. O benim artık arkadaşım olmuş. Arayayım.
Valla abla meşgul çalıyor çünkü bakın herhal büyük ihtimal muhtarla konuşuyor. Sorunları muhtara anlatıyor. Herhal o yüzden. Ama size söz veriyorum. Bir gün sizin numaram var.
Var.
Eğer sizin numaram var, siz bize numaramı verin. Biz bir gün oturalım, canavar ben size muhabbet edelim.
Peki canavar insanlardan neden kaçtığını söyledi mi?
Abla şimdi ben bir şey söyle utanıyorum ama söyleyeceğim. Şimdi canavar diyor insanlar bizi sikiyor. Diyor insanlar bizi sikiyor. Biz dedim yok insan iyidir dedi hoy. Ama bir gün biz canavardan da şüphe duyuyorum.
Peki beyefendi, eğer canavar bir erkekse sevgilisi var mı?
Ama abla biz size ne söylüyorum? Biz size diyorum. Biz size diyorum o erkek midir, karı midir belli değildir. Bazen de bana sulanıyor. Bazen de bana bakıyor, ben götümde bakıyor. Ben korkuyorum bazen de. Ama gerçek korkuyorum. Biz diyorum ulan bu canavar bizi de sikecek. Biz bazen de korkuyorum hem o yüzden biz yanımızda bıçak götürüyorum. Ben onun yanına gittiğimde biz bıçak götürüyorum.
Peki karısı var demiştin.
Karısı o orospu olmuş, kötü yola düşmüş. O da kimi sikecek? Diyor seni sikecek. Ben ne yapayım? Sanki biz istemiyorum abla. Televizyonda kapını bunu yayınlamayın ha. Bunu televizyona çıkarmayın. Ayıptır çünkü.
Tamam beyefendi. Peki bundan sonra gördüğünüz zaman bize haber verecek misiniz?
Size söz veriyorum. Hegin numaram vardı bizde verdin. Biz canavarla konuştuğum zaman biz dışarıda oturduğum zaman size de alo diyeceğim. Siz de gelin beraber oturalım. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bak iyi bir canavardı ama biz ona güvenmiyorum. Abla siz de yanında olsan iyi olur. Çünkü canavar bazen bizim götümüze bakıyor. Ama siz dersiniz terbiyesiz canavar ayıptır belki öyle utanır. Yoksa ben çok korkuyorum sanki bizi sikecek.
Peki İzzettin Bey, çok teşekkür ederiz.
Ablam biz teşekkür ediyorum. Biz bütün Türkiye Cumhuriyeti